Ya arkadaşlar e, tüketiciler ve ben de çok merak ettim. Bu sıfır peteğin içinde yağ oluyormuş. Abi şu gözlüğü bir alabilir miyim? Ben normal kendi...
Gö görebilecek misin?
Yo ben kendi normal bir gözümle bir görürüm de. Şöyle şöyle bir gözlüğümle bakayım bir Yılmaz, bir baksana bir.
Bak abi.
Sıfır peteğin içinde yağ oluyormuş. Al sana sıfır petek. Al, kutusunu açtık. Hatta ne markası Yılmaz?
Demir Döküm Plus.
Evet, açtık şimdi şurayı. Dur.
Koymamışlar mı?
Abi ben buradan açarken sen yukarıdan zeytinyağı dök ya da ayçiçek yağı. Al.
Hepsini yapalım.
Pahalı mı? Dur. Bak şimdi parmaklıyorum. Al. Hani? Bomboş. Yılmaz yağını ne yaptınız bunun?
Onun yağını içtik.
Ne?
İçtik.
Ya hayır. Yerine mi asacaksınız?
Evet.
Tamam asla ama yağına dikkat edin, gel. Dur.
Dökülmesin mi?
Eyvah. Döküldü.
Ah, ah ne yaptın? Yağını döktün annem. Yılmaz şuraya doğru böyle bir dik bak bakalım yağ mı akar mı? Ha tamam. Aman yağ bir dökülmesin ya. Evet değerli arkadaşlar, özellikle söylüyorum, peteğin içinde yağ varmış. Yağla su karışınca ne oluyormuş? Siyahlaşıyormuş. Gökdeniz beni şöyle bir, bir çeksene bir. Heh, şimdi ben anlatayım. Şimdi değerli takipçiler, abi şunu alma imkanı olabilir mi?
Ne?
Ben size şunu şöyle söyleyeyim. Peteğin içinde yağ yok. Yılmaz da büyük bir ihtimal bana hak verecek. Fabrika bunu imalat yaparken bunun üstündeki yağ e şey saç yağlı saç, doğru mu? Bu da paslanmasın diye.
Evet.
Yani fabrikalarda olan o kalvaniz büyük büyük kalıp kalıp olan saclar var. Ondan sonra hafif böyle bir yağ var. Kalkıp da içine bardakla bunun içinden bir yemek kaşığını bırak bir çay kaşığı kadar yağ görebilir mi Yılmaz'cığım?
İmkanı yok.
İmkanı yok. Nerede? Onun içindeki yağ kaçıyormuş. Şimdi şu burasını gördüğünüz yer sizin. Burası bir boyanıyor. Bunun içi de bildiğiniz şu renk. Örnek. Şöyle bir malzeme. Bunun da üstünde hafif böyle hani bezi sürttüğün zaman şöyle baktığın zaman böyle bir tatlı bir çok hafif bir yağ olur. Ne oluyor? Suyla beraber karıştığı zaman kapalı zaten demirin içinde bir dönüyor bu panel.
Alüminyum değil. Demir. Onun içinde döne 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 de su ister istemez kararıyor. Peteklerinizi yıkatırken içinden siyah su çıkmasının hiçbir zararı yok. Ama petek tesisatı temizlerken içinden çıkan sarı çamurlu suyun bir dünya zararı var. Bundan bilginiz olsun. Ne öğrenmiş olduk? Demek ki fabrikasyon peteğin içinde yağ yok. Ha, ben peteğimi yağsız kullanamam diyorsanız, markete gidiyorsanız var mı bildiğim bir marka? Ayçiçek yağı var. Abla aklıma geldi söyle. Olin var. Ee, ne? Ha, yudum, yudum, yudum dökebilirsin. Başka yağ çeşidi aklıma gelmedi. Yudum, olin, bir
Bir yağ.
Pamuk yağı.
yağ, pamuk yağı.
Pamuk yağı.
Aa, pamuğu koyuyor, pamuğu. Pamuğu ve pamuğu farklı yerlere koyuyorlar. Pamuk, hani pamuk, anlatabildim mi? Pamuk ölünce koyuluyor. Bir de pamuk. Abi pamuk var mı? Bir pamuk alabilirim. Bak şimdi pamuk koyacağım peteğe. Pamuklu petek olacak. Pamuk, pamuk. Bak şimdi şuraya bak. Bak bir parmağa bak. Bak burada. Heh. Şimdi burası pamuk yağı diye var mı hakikaten abi? Ha? Al. Bak. Aldık. Gel. Al. Al pamuk. Aa, içinde kaldı. Aa. Öksürünce çıkartır mı? Yılmaz oradan bir öksürsene bir. Vallahi içinde kaldı. Ne neyse oradan çekip alırız. Şunu da kapatayım aramasın. Zırt pırt. Evet, o orada kaldı. Demek ki değerli takipçiler, pamuk yağı diye bir şey yokmuş. Onun için peteklerinize hiç korkmasan öyle bir değil mi Yılmaz? Kaç yıldan beri petek mi takıyorsun?
Aynen öyle.
Yılmaz doğduğundan beri petek takıyor. Hiç üstüne yağ falan sıçradı mı?
Yok.
Aman dikkat et, üstüne sıçradı da yanık yağ çok tehlikelidir. Hoşça kalın, mutlu kalın.